Batman Belediyesi Zabıta Müdürlüğü, Ramazan Bayramı öncesinde vatandaşların güvenli ve sağlıklı bir şekilde alışveriş yapabilmesi için kapsamlı denetimler gerçekleştirdi. Marketler, fırınlar, tatlıcılar ve bayram alışverişinin yoğun olduğu işletmeler tek tek denetlendi. Özellikle gıda ürünlerinin son kullanma tarihleri, hijyen koşulları, fiyat etiketleri ve gramaj standartları titizlikle incelendi. Ekmek ve tatlı üretimi yapan işletmelerde hijyen kurallarına uygunluk kontrol edilirken gramaj eksikliklerine karşı hassas ölçümler yapıldı. Kurallara uymayan işletmelere gerekli uyarılar verilerek halk sağlığını tehdit edebilecek unsurlara karşı önlemler alındı. Ayrıca bayram alışverişi sırasında vatandaşların mağdur olmaması için fiyat denetimleri gerçekleştirildi.